Herkese merhabalar, Astrometica'ya hoş geldiniz. Arkadaşlar sanıyorum ki oyunun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Şimdi bizim üretmemizi istediği oyunun Warp modülü arkadaşlar. Bunu üretmemiz için parçalarımız var aslında, üretebiliyoruz. Fakat bazı şeylerimiz eksikti, yanlışım yoksa e, o yüzden şunu yapacağız. Aslında Warp modülü değil de başka bir şey eksikti. Neyse arkadaşlar, öncelikle ilk amacım Theta dokuza tekrar dönmek. Tüm anahtarları bulduk diye biliyorum. Yani dört tane anahtar vardı bizde e, keşfettiğimiz. Bakalım hangi kapıları açabiliyoruz. Bu arada gerçekten araç çok hızlı. Yani S üçü bir de koymadık yanlışım yoksa. Yani S üçü koymuş olsak kim bilir ne kadar hızlı gidecek. Hemen onu da sizlere tekrar göstermek istiyorum. Aynen S iki var bizde şu anda. S üç yaptığımız zaman kim bilir ne kadar e, güçlü olacak yani o özelliği. Şimdi içeriye bir girelim. Ee, şey alalım. Yani ışığımızı açalım. Hemen ben o kapıları bulayım. Şimdi arkadaşlar mesela bakın burada iki tane kapı var. Burası bloklu. Burada da yine açılmıyor. Yani work in progress olduğu için açılmıyor. Ee, hikaye ilerledikçe büyük ihtimal bunları ekleyeceklerdir diye düşünüyorum. Neyse bizim konumuz o değil. Artık burası Alex Turner. Ee, burası açılmış zaten. Burayı girmişiz zaten zamanında. Bu arada bir şeyler tekrar spamlanmış mı ona bir bakmak istedim hızlıca. Gerçi çok da önemi kalmadı artık. Şimdi ilk Alex Turner, sonra da üç oda daha var orada. İlkini açalım hemen. Şimdi burada taranacak neyimiz var ona bakmak istiyorum. Warp koordinatı. Aynen buna ihtiyacımız vardı. Theta on iki warp koordinatı keşfedildi diyor. Logumuz var. Hey Elton, ilk koordinatlarımı aldım. Ne demek ne demek bilmiyorsun. Ee, ilk kez ne bileyim talimatları okumadım. Kanka onlar yirmi sayfa kadar uzundu. Doğaçlama mı? Sonsuza kadar mı? Abartmıyorum. Ee, ekipman hangi ekipman? Güç hücreleri tamir kiti. Neden tamir kiti alayım? Çünkü eğer gemi bozulursa hadi ama biri kesin gelir. Hiç kimse ben Moxara falan filan falan filan. Bu abi bayağı bir konuşmuşlar ya. Log olan bu. Biraz kısa tutun. O sanıyorum giysimiz bu ve güzel gözüküyormuş. Oo Moxara, pardon Moxara heykeliymiş abi. Giysi sandım. Çok iyi. üç tane iridium bulduk. O yatağı da bulduk sonunda. Ben de diyordum bu yatağı niye taranmıyor diye, bu odada bulmamız gerekiyormuş. Ee, şu da elektronikmiş. Peki şu, bunu tarayabiliyor muyuz? Yok abi. Güzel şeyleri oyun bize vermiyor yani. Yatağı bile ne kadar uzun sürdü, yeni verdi. Neyse bu odada artık bir işimiz kalmadı arkadaşlar. Başka bir şey yok gibi gözüküyor. Bu arada şurada Subnautica'ya bir göndermemiz vardı. Bir sonrakisi Marcus Danner'mış. Hemen buna bakalım. O bunun odası bayağı yamulmuş. Şimdi önce bir tarayalım.
Neyimiz var burada? Oksijen kapsülü S üç. Aynen, sonunda bunu bulduk. Tabii artık pek de işimize yaramayacak arkadaşlar. Çünkü aracımız var. Hep araçla git gel yapıyoruz. Başka da bir de logomuz var gibi gözüküyor. Ee, bayağı uzun. Yine geçiyorum arkadaşlar. Depoda ne vardır? Tabii depoya bakabilmem için biraz hasar yiyeceğim ama olsun. Değdi bence. Word'dü, bayağı bir cam varmış. Bir de meyve bulmuşuz. Neyse, şu neydi abi? Gerçi daha fazla hasar almayalım. Buradan çıkalım. Şimdi iki odamız daha var. Resi'nin odası. Resi'nin odasında sırt çantası S üç varmış. Çok iyi. İki tane işe yarar şeyi çoktan bulduk. Bu ne? Yine mi heykel? Yani heykele benziyor. Yani mühendislik heykeli, yani süsleme yap diyor oyun bize. Peki burada ne varmış? Selestit var, sülfür var ve nanit var. Naniti bulduk ikinci kez. Sonra burada bataryalarımız var. Alalım, sıkıntı yok. Taslak kutumuz var. Yine bir logomuz var. Logoda geçiyorum. Başka da bir şey sanıyorum ki bu odada kalmadı. Son odamıza bakalım. Şimdi son odada büyük ihtimal asıl bulmamız gereken şeyler burada olabilir. Öncelikle şu heykeli tarayabiliyor muyuz? Hayır. Sonic iticiler diyor, taslak. İşte bunun yüzünden yapamıyorduk bazı yükseltmeleri. Şimdi burada da yine büyük ihtimal Sonic iticilerden bahsediyorlar. Bu koltukları bile keşfedemiyoruz. Taratmıyor bize oyun. Çok gıcık. Peki bu? Yok abi, bunu bile yapamıyoruz. Aslında Subnautica'da vardı, böyle resimler koyabiliyorduk. Şimdi toksik bölge elbisesi parçasını bulduk arkadaşlar. Çok güzel. Zaten istediğimiz buydu. Hatta direkt hani parça diyor ama direkt keşfettik. Burada da logomuz var. Toksik elbisem yine bozuldu. Yine mi bozuldu? Eğer elbise işini iyi yapsaydı belki de bunu yapmak zorunda kalmazdım. Neden kargo alanından geçiyorsun? Kapılar zaman alıyor. Ee, eğer havalandırma sıkıştığımızda kırıntıları veya ne yediysen yine bulursam diyor. Kırıntılar değil. Neyse, çok da bir şeylerden bahsetmiyorlar. Şimdi bizim şu meyveleri bir atalım ya da <laughs> hepsini yiyelim. Gerisini at gitsin. Sonra aslında şu ne abi? Bakır ve demiri hiç ihtiyacımız yok yani böyle. Aynen. Şuradaki elektronik parça, parçayı yeğlerim. Sonra burada da yine bazı bir lootlarımız var. Peki bu heykel taranıyor mu? Sanırım taranmıyor bu da. Arkadaşlar sanırım her şeyi aldık. Zaten amacımız elbiseydi. Elbiseyi aldıktan sonra diğer yere gitmemiz gerekiyordu. Ben hemen geri döneyim base'e. Elbiseyi hemen <laughs> yapalım. Bu arada yine hasar aldım.
e, kiti kullanacağım. Hemen geri dönelim. Şimdi arkadaşlar base'e döndüm. İlk işimiz bence şunlar olsun. Bunları yapalım. Büyük ihtimal yapabiliyoruz zaten. Sırt çantası S üç, oksijen kapsülü S üç, sonra warp modülünü yapalım. Bir de hızlanma S üçü de yapmak istiyorum. Gerçekten merak ettiğim için yapacağım. Sonra iki taslağımız vardı. Hızlıca bunları da alalım. Kanca atış mesafesi diyor. Yükselteceğimi pek düşünmüyorum. Oyunun hani sonuna geldiysek benim için daha iyi olacaktır. Şimdi parçaları bir tek tek toplayalım. Şimdi arkadaşlar ben malzemeleri topladım hızlıca. Şimdi ilk yapmamız gereken oksijen kapsülü ve sırt çantası olsun. Tabii bunları e, <laughs> çıkartmama izin verir mi acaba? Büyük ihtimal izin vermeyecek. Neyse aşama aşama yapalım. Bir saniye, sırt roketi değildi. Oksijen kapsülünü yapalım. Malzemeleri de hem çantamızdan gitsin. Şimdi gelişmiş çip. O iki tane yine ihtiyacımız olacak. Kristali de geri kullandık. Hemen şuradan bir beş tane daha alalım. Gelişmiş çipi alırız. Şimdi yüz yetmiş beş miydi? Öyle bir şeydi yanlışım yoksa. Şimdi bir bakalım. Büyük ihtimal iki yüz oldu. yüz yetmiş olmuş. Hmm, ilginç. Ben daha fazla olur diye düşündüm. Herhalde yüz yirmi beş miydi? Yanlış hatırlıyor da olabilirim. Neyse çok da önemli değil. Şimdi çantamız dolu olduğu için sırt çantasını çıkartamıyoruz maalesef. Şurada hemen tekrar buradan geri alacağım. Şimdilik atalım bunları. Sırt çantasını çıkartalım. Abi sırt çantasını çıkar. Gözünü seveyim. Heh, çıkar. <laughs> Bir türlü çıkarmama izin vermedi. Gerçi bu sefer de e, kullanmamız gereken malzemeleri atmışız. Nikel ve şu diğerinden istiyor. Tamam. Roket e, sırt çantasını da yapalım. Ay abi <laughs> her şeyi oyun bize verdi. Yani her şeyi yapacağız bu gidişle. Güzel olacak bence. Sonra da giysi nerede acaba? Bir saniye bir sırt çantasını alalım. Çok merak ettim. Yani bir slot daha verdi. Tam da yani olması gereken bu zaten. Şimdi şuradan tekrar malzemelerimizi alalım. Ee, bakır kabloya gerçi ihtiyacımız yoktu. Şimdi bunlar modüller e, araç için arkadaşlar. Şimdi bir de Sonic iticiler var ve toksik bölge elbisemiz var. beş kumaş ve zırh modülü istiyormuş, iridium istiyormuş. Sonic iticiyi ise arkadaşlar burada yanlışım yoksa kancayla kullanıyorduk. Aynen kanca hareket hızını ilk yaptığımızda kullanıyoruz. Hareket hızı üçde üçte de iridium külçe kullanıyor falan. Ama bunlar çok sıkıntılı. Ben bunları direkt es geçeceğim. Şimdi diğer şeyleri de yapayım hemen ben. İki gelişmiş çip, beş kumaş, zırh modülüne ihtiyacımız var. Şimdi arkadaşlar gelişmiş çipimiz de hazır. Artık elbiseyi üretebiliyoruz. Tabi elbise yani iridiumu kullandı yanlışım yoksa. Bir bakalım. Yani büyük ihtimal warp modülünü yine yapamıyoruz arkadaşlar. Ee, büyük ihtimal oyun bizde hani bir sonraki aşama şu olsun, git o gazlı toksik yere git. Orada iridiumu bul istiyor bizden, yani amacımız o. Neyse hız modülünü bari yükseltelim. Şimdi bir kıyafeti giyelim.
Bir saniye, neden attın abi onu, giysene. Donan. Donanmama izin vermiyor nedense. Önce şunu çıkartalım. Hani şimdi giydik. Hani yeşil yeşil. Keşke bir yüzümüze falan bakma şansımız olsa. Peki bunu tekrar giyebiliyor muyum? Donan yok, izin vermiyor hiçbir şekilde. Bu arada zırh modülünü çıkardık. Çok da önemli değil bence yani. Zaten yani <laughs> araçta gidiyoruz falan, yanımızda ilk yardım kiti taşıyoruz. Çok da problem değil. Şimdi warp modülünü yapabiliyorum. Maalesef hız modülünü yapamıyoruz arkadaşlar. Pardon, daha demin ben tam tersini mi söyledim? <laughs> Herhalde tam tersini söyledim. Neyse, şimdi bu warp modülünü de yapmış olduk. Tamam, güzel. Hız modülünü maalesef iridium oldu, e, olmadığı için elimizde yapamıyoruz. O zaman bunu takip etmekten çıkalım. Şimdi arkadaşlar buraya gitmenin vakti geldi. Nedense burada bir de hani sinyal falan da çıkmadı ilginç bir şekilde. Ee, envanterimi boşaltmayı unuttum. Envanteri şimdilik araca yükleyeceğim. Araçta dursun her şey. Çok da önemli değil dediğim gibi. E, bu arada warp modülünü de takalım hemen buna. Hani warp modülü ortaya geliyormuş. Şimdi başka bir şeye ihtiyacımız var mı? Hani yanımda bataryalarım falan var. Artık gidelim. Aynen, zamanı geldi, artık gidelim. Şimdi benim aklımdaki soru şu arkadaşlar. Burada araca peki bir zarar gelecek mi? <laughs> Biraz onu merak ettim. Bu arada bu arkadaki yeşil ne abi? İlk defa görüyorum. Gerçekten ilk defa görüyorum. Biraz tırsmadım değil. Çok garip bir şeye benziyor. Bu arada şurada da bir yeşilimiz vardı. Ben bu tarafa gitmeyi tercih ettim. O yeşile doğru geldikçe arkadaşlar etraf siyahlaştı. Yani aracımızda herhangi bir zarar görmüyorum şu anda. Hiçbir sıkıntı yok. Ve önümü de görmüyorum işin komik tarafı. Umarım bir şeyler vardır yani. Hiçbir şey gözükmüyor. Neden biz geldik ki o zaman buraya? Bir araçtan çıksam. Oo abi burası ne böyle? Gözünü seveyim. Hiçbir şey anlaşılmıyor ki yani. Biz buraya niye girdik? Şurada bir ışık gördüm ama. Bir saniye, şurada bir yerde bir ışık var. Acaba oraya mı gitmemiz gerekiyor? Abi buradaki amacım ne benim şimdi? Gerçekten hiçbir şey anlamadım. Arkadaşlar harbi hiçbir şey anlamadım yani. Bu havadakiler ne onu dahi anlayamadım. Havadakilere yaklaşıyorum. Hani onları bile gözden kaybediyorum. Gerçi bir saniye. O bunu yakaladım. Bunu yakaladım. Hemen bir bakacağım. Ne bu abi? Kazması da zor. O bir saniye, belki amacımız bu, bunları toplamak olabilir. O nanit midir falan, bunlar olabilir arkadaşlar. İridium. Evet buymuş, tamam. Doğru yoldayız. Tabii bir şey göremiyorum ki abi. Yani göremedikten sonra ne anladık ki biz o işten?
Mesela şuna yaklaşalım. Aynen, şimdi görebiliyorum. Hemen gireyim bunu da toplayayım. O bu da bayağı yeşil yeşilmiş. Şimdi ışık yansıdı. Çok ilginç arkadaşlar. Harbi bir şeyleri toplaması çok zor burada. Yani alt tarafı bir iridium toplayacağız diye bu kadar yani kapkaranlık yapmanın alemi neydi gerçekten hiç anlamış değilim. Bu arada şurayı merak ettim ben. Hızlıca bir gidip bakmak istiyorum. Sanıyorum arkadaşlar buradan devam etmeme oyun izin vermiyor. Sadece uzakta böyle bir görsel bir şeymiş yani. Tam bilemedim. Acaba bilen var mı burası nedir ne değildir? Bu arada şu kısım böyle kırmızı, buradan sarı dönüyor. Yeşile dönüyor arkadaşlar. Şöyle kırmızıya dönüyor falan, garip bir yer. Gerçekten burayı pek anlayabildiğimi söyleyemem yani. Neyse base'e tekrar geri dönelim arkadaşlar. Olmadı şuradaki yeşil, yeşil yere bakalım. Bu arada şuradaki parlak şey nedir ne değildir onu da gerçekten hiçbir fikrim yok. Belki de loglarda biraz bilgi veriyordu. Biz onlara pek bakmadık açıkçası. Gerçi çok da bakasım da gelmedi. Çünkü hani developerlar zaten geliştiriciler söylüyor oyunda doğru düzgün hikaye olmadığını. Şimdi arkadaşlar bu da diğer bu gaz bulutunun olduğu kısım. Burası da mı acaba kararacak? Evet, burası da kararıyor. Tabi burada ortada bir düşmanlar falan var. Neyse bir geri dönelim arkadaşlar. Şimdi topladığımız iridiumlarla neler yapıyoruz bir bakalım. Şimdi öncelikle arkadaşlar hız modülü S üçü yapmakla başlayacağım. Zaten hani iridiumu toplamamızdaki amaç buydu sanırım. Tam bilmiyorum yani şu anda bir tık kafam karıştı. Oradaki şeyleri falan da pek göremedik yani ne olduğunu anlayamadık. Açıkçası ben de şu an <laughs> bir sürü soru soruyorum kendime, oraya niye gittik, ne vardı diye. Base'e de baktım, pek bir şey yok arkadaşlar. Yani yapabileceğimiz bir şey kalmadı. Yani iridiumla bile şu anda yapılabilecek hiçbir şey yok. O yüzden S üç modülü koyalım, en azından bunu yapmış olalım. Bu arada yanımızda onarım aleti var değil mi? Ha, aynen varmış, çok iyi. O zaman arkadaşlar diğer bu toksik olana gidelim. O havada biraz düşman vardı. Bir de yani bir e, yaşam alanı parçaları vardı. Gidelim bir de burayı araştıralım. Zaten hemen dibimizde, aslında keşke ilk buraya gelseydik. Sanıyorum burada da yine havada şeyler var, iridiumlar var. O değil de burası bakın gözüküyor şimdi. Daha deminki yer hiç gözükmüyordu, o önceki yer. Şimdi lazer silahını bir alalım. Oo, bunlar kırmızı arkadaşlar. Bunları ilk defa görüyorum sanırım. Ha yok, bunlar direkt patlayanmış. He, çok da sıkıntı değil. Hemen patlatalım maksat, hani geldik buraya diyecektim. O diğeri nereden geldi?
Aa, bir ses daha duydum, alttan gelmiş. Tabi zırh modülünü kaldırdığımız için bize biraz hasar verdiler maalesef. Yanımda oksijen tüpüm falan da var. Hiç sıkıntı yok. İçeri direkt gireceğim. Işığı bir açalım. Şimdi burada taranacak ne var? İstasyon varmış. İstasyon çok da önemli değil. Kelestit diyor. Hiçbirine ihtiyacımız yok. Yeni bir şey var mı? Benim amacım şu anda o. Bunda bir şey yok. Hatta şu tarafa gidemiyorum bile. Hemen bir sonrakine geçelim. Hızlıca bakalım bunlara ne var ne yok. O bir şeyi tarayabiliyorum. Güç artırıcı modül parçası. Bu sanki vardı bizde. Yok, summon hızlanma modülü diyor. Bu yeni arkadaşlar, aynen bunu ilk defa görüyoruz. Hemen burayı da bir tarayalım. E, tank paketi var diyor. Bir daha tarayalım. İridium asteroidlerimiz var. Araç üretim istasyonu var. Oba. Yok arkadaşlar, yemezler. Yemezler, gördüm. <laughs> Az kalsın yine gidiyordum. Şimdi başka neyimiz var burada? Oksijenin falan var yani. Bu kadar. Sanırım arkadaşlar tek amacımız o summon hızlanma modülüydü. Yani burada başka bir şey yok gibi gözüküyor. Bu arada aracımız nerede kalmış? Ha, şurada. Güzel, biraz daha aslında ben iridium toplayayım. Belki o hızlanma modülü de yine bir iridium istiyor olabilir. İyi de benim anlamadığım şimdi şu arkadaşlar. Buralara gittik baktık, hani bir şey yok yani. Amacı, amacımız neydi acaba? Şu an ben onu sorguluyorum. Neyse bir şu da e, şeyi de yapalım artık, o e, teleport yerine gidelim. O yapımı da kolaymış aslında. İridium da istiyordur diye düşündüm de istemiyormuş. Aynen arkadaşlar, hemen aldım bile malzemeleri. Çok çabuk yapalım bunu da. Hızlanma modülü dediği acaba şey mi böyle? Hızlandıkça hızımızı mı artırıyor yoksa temel hızı mı artıyor? Veyahut da e, görevle ilgili bir şey mi? Bir bakalım, bir deneyelim, hemen modülü yerleştirelim. İlk işimiz bu olsun. Evet, buralar silah bir, silah iki diyor. Bu arada silah <laughs> derken silah falan bulmadık biz. Veyahut da yani benim gözümden kaçan bir şey mi vardı? O hızlanma barı gelmiş. Aniden böyle hızlanabiliyorum. Mükemmel. Şimdi arkadaşlar başka yapacak bir şeyimiz kalmadı. Yani varsa da ben bilmiyorum açıkçası. Gördüğüm kadarıyla başka yapacağımız yok arkadaşlar. Aynen Warp'a girmekten başka yapacak bir şeyimiz yok. Hemen bir Warp'a girelim. Aynen Warp'a geldik. Warp ne diyor? Warp kapısı Theta yüz kırk beş Theta on ikiye gidebiliyorsun diyor. Oo, bir saniye arkadaşlar. Oyun bitmedi sanırım. Hemen bir gidelim.
Hoho, ne oluyor abi? Aynen, warp ışınlandık. Tabi oyun bayağı donduğu için büyük ihtimal bu kısımları göstermeyeceğim. E burası ne şimdi? Abi ne oluyor burası? Asteroid yığını buralar. Erken erişim. Astrometica erken erişim oynadığınız için teşekkür ederiz. Bu asteroid kuşağındaki mevcut içeriği sonuna kurulmuş, e, sonuna ulaşmış bulunuyorsunuz. Sizin keşfetmeniz için daha fazla özellik, mekan ve macera geliştirmek için yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Bu asteroid kuşağı hala geliştirilme aşamasında ve çok yakında heyecan verici güncellemeler, kaynaklar ve hikayeler gelecek. Yolculuğunuzun burada bitmiyor. Astrometica evrenini genişletmeye devam ederken yeni içerikler için bizi takip edin. Bu oyunu birlikte şekillendirirken desteğiniz ve geri bildirimleriniz için gerçekten teşekkür ederiz diyor. Bir sonraki güncellemede görüşmek üzere diyor. Yani burada hiçbir şey yok, boş yere bakma diyor ama sanıyorum bu kırmızı nanit arkadaşlar. <laughs> Aynen. Sanıyorum ki nanit veyahut da hiçbir şey. <laughs> O da, o da garipmiş. Ben şimdi şunu merak ettim. Orada bir tane daha Teta vardı. Ona da bir gidelim. Aynen, mesela burada Teta on iki var. Bir de buna gidelim hızlıca. Arkadaşlar şimdi buraya da geldim. Ya oyun donduğu için o kısımları kesmek zorunda kalıyorum maalesef. Yani bayağı bildiğiniz kilitleniyor. Yani yine aynı mesaj geldi. Yani burada da büyük ihtimal hiçbir şey yok. Etrafta yine bir şeyler var gibi gözüküyor ama yani etkileşim yok diye biliyorum. Büyük ihtimalle öyle. Aslında bir şöyle bir bakalım. Mesela bu parlayanlar ne? Bir şeye benziyorlar ama o bir saniye abi, araç bir anda gitmesin. Bu ne ola ki? Çok garip gözüküyor. Xenon asteroidi diyor. Hmm. Kazılabiliyor mu? O kazılabiliyor. Herhalde nanit bu olabilir. Bakalım. Yok, hiçbir şey <laughs> vermedi. Sanıyorum ki nanit hala eklenmemiş. Yani sadece öyle bir tane rastgele bulmuştuk. Arkadaşlar oyun bu kadarmış. Maalesef erken erişim olması bu tür oyunlarda üzücü oluyor. Çünkü oyun sizi ilginizi çekiyor. Böyle işte yeni şeyler keşfediyorsunuz, base kuruyorsunuz. İşte gizli gizli yerlere giriyorsunuz. Farklı düşmanlarla karşılaşıyorsunuz. Mesela mağaradaki canlılar gibi. İşte oyunda sorguluyorsunuz böyle işte hayat var mı? Mesela orada düşman yaratıkları gördük canlı. İşte başka bir yerde bir yaşayan insan var mıdır falan diye sorularla oynuyorsunuz. Şahsen mesela ben Subnautica'yı öyle oynamıştım. Mesela Subnautica'nın tabii ki de ikincisinde biraz daha insanları görmeye falan başlamıştık. Oyun çok daha böyle sizi çekiyordu. Bu oyunun da bence geleceği var arkadaşlar. Sizlerin de bence oyuna bir şans vermesini e, bekliyorum. Yani oyun büyük ihtimal şöyle olur arkadaşlar. iki bin yirmi beşin sonlarına doğru falan Biter veyahut da çok güzel bir seviyeye gelir diye düşünüyorum. Arkadaşlar bir serinin daha sonuna geldik. Eğer buraya kadar izlediyseniz gerçekten çok çok teşekkür ederim. Ve aynı şekilde benim böyle daha fazla seri yapmamı istiyorsanız arkadaşlar kanala abone olup videoyu da beğenebilirsiniz. Aynı şekilde ekstra desteklemek istiyorum ben diyorsanız kanala üye de olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdiden teşekkürler. Bir sonraki serilerde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.